Abi arka taraftan biri geliyor.
Balkonda kimse var mı?
Sağda sağda.
Kapı diğer oda başka bak şuraya baygın.
Watch out!
Öldü direkt o. Kaçıyor ya. Direkt kaçıyor ya. Direkt kaçıyor ya. Bak bak nereye kaçıyor bak. Lan seni bırakır mıyım oğlum?
Mami adam buradan biri
Murat.
Var mı adam abi?
Biri geldi, onu vurdum ben. Ben vurabiliyorum ya.
Helal olsun Deoli.
Güzel bir geldi ama nereye geldi çözemedim. Önümde adam var. Önümdeki adam.
I got supplies.
Yapma abi, kutunun arkasında. Adam var arkada. Geliyor. Geliyor.
Ha,
Canı yok.
Abi vursana abi ya.
Yapma be.
Gözünü seveyim ya. Kit dönüyordum ya. Kit dönüyordum.
Ha, benim de canım yok.
Oh.
Ben mecbur çıktım sen kit bas diye.
Aha Murat'ı vurdum. Önümde aşkım gördün mü? Canı yok onun. Git ona bir tane vur. Git. Adam araçla bir tane vur.
Sen kitin dönemedin mi Ozan?
Yok ya. Adam baktım geliyor. Kalmak zorunda kaldım.
Nerede? Info. Ha.
Meydan durum ne? Meydan durum ne?
Meydan bana direkt bana at. Biri açmış ortayı da kim açmış bilmiyorum. Oynuyorum onu.
Ortayı açtılar mı?
Hmm.
Biri geliyor.
Baygın o baygın.
Onları görüyorsun değil mi? Çok adam
şu an burası alanda.
Burada katliam olmuş ha. Drop'ta adam var Mami. Drop'ta adam var.
Lan
Gördüm.
Yanıyor. Çok iyisin.
Bayıldı.
Bayıldı mı?
Çekecek.
Aa,
Çekecekti ya. Ama daha bir sis atıyorum.
Ben kaldırırım kendimi.
Kaldı kaldı. Sis atayım ben gene de ne olur ne olmaz. Beni gördün değil mi bak? Hadi.
Mod iki kişi oldu.
kim oldu?
Öldüm belli açık.
Hmm, bana ne?
Kaykay ne yapıyorum abi?
Ben de varım ben de. Benim de sayıyor.
Benim sayıyor.
Yani bulunabilen bir şey.
Aa, karanlıktaysa.
Mod sayıyor.
Murat nerede lan Murat? Ya Murat'ı bir saymam lazım ya.
Vurdum ya abi onu.
Ha vurdun mu? Niye benim meşgul kelime?
Ha bak geliyor geliyor. Bak bir şey önüme geliyor önüme. Bak tam benim dibimde.
Aa,
Gördüm gördüm gördüm.
hadi buraya.
Ama hiç alamadım.
O zaman bir tur atsana.
Murat'ı?
I got supplies.
Burada birileri var. Tur at.
Şurada şurada.
Nerede?
Nerede?
Yukarıdaymış.
Muhammed şurada bak Muhammed şurada yatıyor yere.
Yukarıda mı?
Evet. Hadi bu.
Şu soldan bir atış vardı Mami.
Üst.
Marked a location.
Tepede vardı.
Onu duydum. Daha AU'u da duydum.
Atışıyor da.
Abi sola sol.
Şeyde duyuyor.
En sol. En sol bir
Yok. Tamam geliyor arkandayım ben yürü.
Ve Murat'tan adamı var galiba. 3x mi ne?
Marked a location.
Şurada. Aynen büyük kayaya gidiyor.
Önümde.
Mami önünde adam. Bir iki ne olmaz deriz. Geliyor Mami arkadaşı geliyor.
Diğeri kaçıyor mu?
Geldi geldi.
Kaçıyor bence. Kayada mı?
Geldi geldi kaykayla bir. Hayır hayır. Geldi geldi.
Önümdeki kayada sanki abi. Duyuyorum.
Aşağıda sis var bak. Aynen orada.
Duyuyorum abi ya adamı.
Aşağıda sis var lan abi. Sise bir bomba attım ya.
Tamam burası temizse şeyde kırmızı çatıya alıyorum.
Ne alaka bilmiyorum da orada bir sis. Bilmiyorum.
Bir gün benim yanıma gelebilir mi?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Son 40 saniye.
Evet. Sanki arkamız gelecek gibi Mami ya. Niye öyle oldu?
O zaman bak buradaki çocuğu vurmadılar ha. Bak gidiyor gidiyor.
Aha sola sola gidiyor.
Marked an open door.
O baygın abi.
O ne alaka?
Siz nereden görüyorsun lan?
Sol sol attı bak. Sol attı ha.
Evet evet şurada bir yerde at.
Marked a location. Help!
Orada orada evet evet. İyi gün.
Yapma yapma.
Burada bak adam burada burada.
Kendini
Altında adam var.
Help! Watch out!
kaldıramıyorsan işte
Yani
Ben alıyorum kendimi oyala.
kaldırabiliyor mu?
Tamam bekle bekle. Çatıda.
Kaldırabiliyor musun?
Ya illa beni gördüm, benim bayıldığımı gördü. Lan teneke.
Sakin ol. Relax. Relax ol.
Lan
şey
Dokunamıyorum.
bot.
yapmıyor.
Yapma be.
Bir de yazmış oraya.
Kim o?
Evet.
Adam geldi Mami. Mami adam geldi bak.
Abi bomba atacak galiba aynen.
Ben bir kafa karıştırayım. Adam iki kişiler ha. Mami tepeye almışlar.
Evet evet git git.
Bekle biraz. Birini baydım da. Sana yakın olan duruyor herhalde.
Tamam diğeri burada. Diğeri duruyor burada.
Watch out!
Son adam herhalde değil mi? 3 müyüz? Tamam burada burada.
Tepede mi?
Burada kırmızıda.
Son son. Aha.
Sana geliyor. Yok. Kırmızıda mı?
Kırmızıda kırmızıda. Çatı olabilir.
Tepeden bakayım dur. Gerizekalı loot'unu niye atmış buraya ya? Biraz kafasını karıştırayım da.
İçeride bir yerde. Bir tur atsanıza. Kaykay olan var mı?
İçeride mi? Ha
İçeride galiba.
Marked a location.
köşede Mami tam. Sol sol bak. Bak benden taraf arka köşede bekliyor.
Gördüm gördüm.
Marked a location.
Geldi bak. Çıktı. Bir iki tane vurdum bak şuna vur.
Vur vur ya.
Hop.
Ha vur. <laughs>